Tık tık.
Kim o?
Benim.
Siz kimsiniz?
Biz birlikte anneliyiz.
Hoş geldiniz. Çık. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Oturun. Buraya otur. Heh. Siz de bebeğinizi oturtturun. Komşu nasılsın? İyi misin?
Evet iyiyim.
Bebeğiniz nasıl?
İyi, çok yaramazlık yapıyormuş bu bak.
Çok mu yaramaz?
Evet bak.
Neden yaramazlık yapıyor?
Bak, evet dedi. Bebek yaramazlık yapıyor. Ha, bana yok yemek yemeyeceğim diyor. Bana kızıyor.
Ay yok, benim kızım yemek yiyor. Sizin kızınız çok yaramaz. Bak benim kızım çok güzel yemek yiyor.
Ay sen yemek yiyordun.
Evet teyze, ben yemek yiyorum.
Ama bu bebek yemek yemiyor.
Aa arkadaşım, sen neden yemek yemiyorsun? Anneni üzüyorsun.
Ben çünkü çarpı içmek istiyorum ve çikolata yemek istiyorum.
Ama yemek yemeden çikolata yenilmez ki.
Yerine.
Hayır, yenilmez, sen yaramazlık yapıyorsun. Bak benim kızım biliyor komşu, senin kızın bilmiyor. Sen ona yemek yemeden önce çikolata mı veriyorsun?
Ne yapıyorum? Ha, adam ben gidiyorum bebeğimi oraya bırakıyorum.
Hayır, ormana bırakma. Sen kötü anne mi olacaksın? Bir otur kahve iç.
Tamam.
Tut bebeğimi tutun, ben size bir kahve yapayım.
Ben de yardım edeyim mi?
Tabii ki siz de bir tane kurabiye getirin.
Tamam, bir tane böyle kurabiye size. Tamam.
Buyurun.
Benim.
Çayınızı doldurdum. Bir de ben kendimkini doldurayım.
Tamam.
Komşu bana bir çatal verir misiniz ya şu mutfaktan, siz çok yakınsınız.
Bunlar benim
Evet, bunu da katalım.
Bana sen burada benim sen burada.
Kaç tane yersiniz?
Üç tane.
Kurabiye.
Evet.
Kaç tane?
Bize üç tane.
İki tane var. İki tane versem olur mu?
Evet. İşte
Bir tane de ben kendime alayım. Tamam.
Komşu, başka ne var ne yok?
Bir şey yok. Benim telefonum çalıyor.
Telefonunuz mu çalıyor?
Evet, evet.
Nerede telefonunuz? Açın bakayım. Kimmiş?
Alo? Alo?
Efendim?
Biz de
Hanım. Hanım sen neredesin?
Komşudayım ben.
Sen neden eve gelmiyorsun? Ben eve geldim, yemek yok, hiçbir şey yok. Sen çocuğu almışsın, gitmişsin.
Neden sen komşunun evine gelmiyorsun? Hadi benim komşunun evine ben burada.
Ben işten geldim. Çok yorgunum. Ne komşunun evi? Çabuk eve gel.
Komşuda bir bebek var.
Bebek var ama ben eve gelme. Sen eve geleceksin. Ben acıktım.
Ama o zaman biz yemeğimizi yiyeceğiz. Biz de geliyoruz.
Tamam, hadi görüşürüz.
Bye bye.
Tamam, telefonunuzu köşeye katın. Siz çayınızı için.
Evet.
Demek sizin çocuğunuz çok yaramazlık yapıyor.
Evet.
Eğitim çok önemli. Tamam mı? Önce onlara anlatman lazım. Bak kızım, annenin sözünü dinlemen gerekiyor.
Bak kızım, anne dedi, bizim çünkü babamız biliyor.
Evet, seni parka götürüyorum. Sana kalem alıyorum, defter alıyorum.
Ben alıyorum. Seni ya da yavaşlık yapıyordu.
Evet, seni çok seviyor. Bak baban da seni çok seviyor, sürprizler yapıyor. Neden yaramazlık yapıyorsun?
Adamı diyor, bırakmayayım mı?
Hansel ve Gretel'deki gibi mi ormana bırakacaksın?
Evet.
Ha, oradaki teyze ormana mı bırakıyor?
Evet.
Ama o zaman Hansel ve Gretel'de cadı teyze çocuğunu yer.
Yok yok. Yemez.
Kızım demek ki Hansel ve Gretel'in kötü annesi gibi mi yapacaksın?
Aa! Evet.
Ama cadı teyze senin çocuğunu yer.
Yemez yemez. Aa, işte benim işim var. Çünkü evet.
İşi mi var? Ne iş yapacak?
Bir şey yapacağım ben sadece. Bir şey yapmam gerek. Bak yemek yapmam gerek sana.
Neden?
Çünkü bak bir şey yapmam gerek, yemek yedim ya.
Ha, bulaşıklarını mı yıkayacaksın?
Bir şey yemem. Evet. Ben de artık yemek var ya. Ben.